Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Zirvesi Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de devam ediyor. Ülke temsilcileri yirmi iki Kasım'a kadar her gün farklı gündemlerle toplanıyor. Pazartesi günü başlayan zirvede bir hafta geride kalmak üzere artık. Peki şimdiye kadar hangi veriler elde edildi? İklim kriziyle mücadele için finansman arayışında hangi çözümler masada? Bunları konuşacağız. Ayrıntıları e, Haber Global Meteoroloji Editörü Bünyamin Sürmeli ile konuşmaya başlayalım. Bünyamin merhaba, kolaylıklar. Öncelikle e, bu zirvenin önemine ilişkin e, seyircilerimize e, neler söylemek istersin? Bununla başlayalım. Ardından da e, şu ana kadar dediğimiz gibi hangi veriler elde edildi? Finansman arayışında durum e, ne? Bir de iklim krizinin e, en acil çözülmesi gereken boyutu ne?
Ee, Sinem, işte birinci haftası bitti. Ee, senin dediğin gibi en önemli başlıklardan bir tanesi finansman. Finansman. Zaten e, bu yılın e, teması aslında mecburen teması e, finansman. Çünkü bundan önceki COP'larda e, bütün COP serilerinde yani reçeteler yazıldı. Liderlerden e, sokaktaki insana kadar herkesin yapacakları hem akademik alanda hem tespit hem projeksiyon hem e, finansman alanında yapıldı. Ama yani artık harekete geçme zamanı. E, Simon Stiell, e, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği e, Çerçeve Sözleşmesi İcra Kurulu Başkanı, G yirmi başlıyor önümüzdeki hafta. Oraya bir gönderme yaptı. Dedi ki lütfen gündeminizde pazartesi salı e, on sekiz on dokuz Kasım e, şey olacak, yani e, dünya liderleri bir araya gelecek ve iklim değişikliği ve bu COP lütfen gündeminizde olsun ve bununla alakalı bir sonuç da ortaya çıksın orada diye bir mesaj oldu. Çünkü e, bu finansmanın e, finansmanın e, aktarılması nasıl? Şimdi neden bahsediyoruz biz? Küresel bir iklim değişikliğinden bahsediyoruz ama özellikle emisyonu yayan ülkelerle etkilenen ülkeler aynı oranda değil, aynı miktarda değil. E, yani e, emisyon daha az yayan ülkeler fakir ya da ne diyelim adına gelişmemiş ya da gelişmekte olan e, ülkeler daha fazla etkileniyorlar. Şimdi bu finansmanın bir şekilde adil, düzenli ve amacı yönelik bir şekilde aktarılması lazım. E, bunun için de e, herkesin sorumluluğunu yerine getireceği bir e, sistemin kurulması lazım. Aslında konuşulan bu. Yani bunun adil, düzenli ve sonuca yönelik bir aktarımın olması lazım. Tabii herkes e, çok gönüllü değil yani o finansmanın kendi e, bütçesinden başka ülkeye bunun aktarılması konusunda. Ama yani zenginleşirken de en nihayetinde bir emisyon yayılıyor ve bütün dünya hepimiz geminin içerisindeyken etkileniyor. Dolayısıyla Burada konuşmalarda halen geçen şey, e, yani finansmanın nasıl aktarılacağı. Bunun içerisinde eğitim var, bunun içerisinde insanların alışkanlıkları var, bunun içerisinde yenilenebilir enerji var, bunun içerisinde e, hasarların toparlanması var. Yani ciddi bir e, rakamdan da bahsediyoruz aslında. E, çok uluslu en önde gelen, dünyanın en önde gelen bankalarının e, vaatleri, sözleri var. Yani her yıl yüz yirmi milyar dolar e, iklim değişikliği e, e, finansmanı diyor başlığına, ama bunun içerisinde hasar gören bölgelerin toparlanması da var. E, emisyonun e, azaltılması için e, teknolojilerin aktarılması, hibe yoluyla aktarılması var. Yani genel bir iklim finansmanı olarak konuşuluyor. E, dolayısıyla bir numaralı gündem e, finansman. E, ama her güne ait farklı farklı başlıklar var. E, ben şöyle notlarıma da bakacağım. Burada bugünkü özellikle gündemde şey var, e, teknoloji var. E, şöyle notlarıma bakıyorum. E, e, bugünkü e, şey e, bilim, teknoloji ve e, inovasyon, dijitalleşme. Şimdi burada da dijitalleşmeye gidiş var. E, yeşil enerjiye gidiş gibi mesela bu e, iki bin yirmi üçün yatırımları içerisinde e, enerjide yenilenebilir enerji yüzde yetmişlerde, e, işte e, fosil yakıt atı, e, ağırlıklar yüzde otuz. Dolayısıyla bu yöne bir gidiş olduğu gibi bunun içerisinde dijitalleşme de var. Şimdi dijitalleşme de kendi içerisinde e, bir e, atık, bir e, enerji, yani kendi bir e, ekosistemi var. Bununla alakalı da yani düzenli bir, yani fosil yakıtı e, işte bin sekiz yüzlerin sonlarından, ikinci yarısından itibaren hoyrat bir şekilde yayılması gibi olmasın diye bunun da planlı olması için konuşmalar, e, e, ne, ne diyelim, delegasyonların toplantıları var. Dolayısıyla bugünün gündeminde dijitalleşme, biraz önce bahsettiğim bilim, teknoloji ve inovasyon var. E, yani şu ana kadar birinci haftasında e, şey, ülkelerin vaatleri vardı. Yani e, iki bin elli iki bin elli üçe kadar olan emisyonu sıfıra çekmenin nasıl olacağı yönünde. Bunun gerçekçi olması e, önemli. Çünkü bizim e, Türkiye'nin de özellikle açıklaması vardı. E, toplantıya e, geçtim iki gün önce e, Bakan e, Kurum'un, e, Murat Kurum'un e, sunumuyla e, iki bin elli üç e, iklim eylem yol haritası e, açıklandı. Aslında bazen rakamlar kötü görünse de kötü görünen rakamlar daha çok gerçekçiliği temsil ediyor. Yani bizde de iki bin otuz sekize kadar emisyon artışı, ondan sonra sert bir iniş hedefleniyor. Farklı ülkelerin farklı e, hedefleri var ama e, bunun gerçekçiliği ne kadar olacak? Şimdi COP yirmi dokuzda biliyorsunuz dünyanın yüzde kırk iki kırk üçü şu anda burada temsil edilmiyor. Şimdi en önde gelen on üç ülke yok burada. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, hı hı. Rusya, Fransa, Hollanda, Almanya şu anda burada değil. E, dolayısıyla e, yüzde kırk ikisinin, yani dünya nüfusunun yüzde kırk ikisine karşılık geliyor bu liderlerin e, ülkelerinin nüfusu.
Evet.
E, dolayısıyla buranın temsil edilmediği bir noktada açıklamalar biraz daha sert geliyor. E, ne, ne katkı sunacaklar? İşte bunun da e, işte biraz önce bahsettiğim gibi e, Simon Spell'in bahsettiği şey e, G yirmide buna yönelik, yani burada yoktunuz ama oradan bir sonuç gelsin diye özellikle e, şey vardı, e, e, konuşması, mesajı vardı. E, umuyoruz ki iyi bir sonuç çıkar ama şu ana kadar e, e, finansman e, en ön planda e, birinci haftanın sonunda konuşulan ve halen konuşulmaya devam eden gündem.
Evet. Bu arada Bünyamin, bu finansman üzerinden şunu sormak istiyorum. on üç ülke yok dedin ama e, yine de e, bir sormak isterim. Her ülkenin iklim krizinden etkilenişi farklı boyutta mı olacak? Haliyle buradan yola çıkarak e, etkilerini fazlasıyla hissedecek ülkelerin bu finansman konusunda e, daha istekli bir şekilde adım atması gerekmez mi?
E, aslında gerekir ama kötü olan da şu, daha fazla etkilenenler e, finansman noktasında destek verebilecek ülkeler değil. Yani e, e, gelişmemiş ve gelişmekte olan e, daha e, fakir ülkeler buradan daha fazla etkileniyor.
Evet.
E, dolayısıyla yani finansmanı e, sağlayacak ama öte yandan da hepimiz aynı gemideyiz diye bahsediyoruz ya.
Tabii ki.
Yani dünyanın dönen bir ekonomisi var. O ekonomiler de e, sarsılıyor. Enflasyonlar etkileniyor, işte e, insanlar etkileniyor, doğa etkileniyor. E, dolayısıyla dünyanın her noktası buradan pay alıyor.
Evet.
Ama işte dediğimiz gibi finansmanı sağlayacak ülkelerin de bu konuda biraz istekli olmaları gerekiyor. Çünkü iki, bakın iki bin elli hedefinden bahsediyoruz Sinem. iki bin otuz hedefi için bile e, finansman e, doğru sağlanamadığı ve kullanamadığı için iki katına çıkmış durumda şu anda maliyetler. Yani iki bin otuz hedefleri için Avrupa dört yüz milyar eurodan bahsediyordu. Şimdi e, sekiz yüz milyar eurodan. Şimdi önümüzdeki beş altı yılın projeksiyonu.
Evet.
beş altı yıllık projeksiyonda senin planın yüzde yüz sapar mı? Sapmaması lazım. Demek ki finansman doğru zamanda gelmediğinde, oluşturulmadığında işte o zaman e, zaman kaybından dolayı maliyetin daha da artıyor. Yani böyle bir ince e, çizgilerle e, ilerliyor. E, toplantılar, e, delegasyonların toplantıları devam ediyor. E, bakalım önümüzdeki, şimdi yarın bir tatil var, bir günlük. Gerçekten yorucu, çok yorucu burada tempo.
Mutlaka.
E, bir günlük tatil, mola, pazartesi itibariyle gündem tekrar başlayacak ve hem iklim zirvesi Bakü'de devam edecek hem de e, G yirmi e, başlıyor olacak. Bakalım ikisinden çıkan mesajlar örtüşecek mi?
Evet.